Şimdi abi ilk hafta kesinlikle bunlar ee, önce rotaya bakacaklar.
Rotayı değil. Önce gazeteye bakacaklar.
Yo başka. Zaten gazetede kimler satıp kimler satmayacağı üç aşağı beş yukarı belli.
Üç aşağı beş yukarı belli.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Onlarda şimdi grup içinde harcamalar belli olacak.
Başlayacak tabii.
Şu anda var mesela.
Ki belli.
Sen mesela faraz konuşuyorum. Gidiyorsun. Şöyle diyorsun ki tontişe vermeyeyim de. Belli.
Tabii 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 tabii.
Belli.
Aynen.
Apaçık ortada.
Çok ortada. Çok ortada. Ve dolayısıyla bu saatten sonra bireyseller arasında yapılacak olan seçim de çok iyi. Mesela faraz konuşuyorum. Ben o zaman da söyledim. Halen daha söylerim. Mesela ee, ben Raşit abinin gitmesini istemiyorsam başka bir kişiyi yaz, yazabilirim, anladın mı? Çünkü şunu söyleyebilirim.
Tabii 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 tabii. Doğru ismi yazacaksın.
Diyelim ki aynen doğru ismi yazacağım. Anlatabiliyor muyum? Herkesi yazarım abi. Kimse burada şey yap, ne gücenir ne şey yapılır.
Konu o zaten. Kendi kişilerin.
Ve dolayısıyla bu da
Konu o zaten. Doğru hamle odur.
çok ama var ya bunu bu tontişlere yapılmış çok güzel bir hareket bu.
Manevra.
Zaten ben hani okudun ya, böyle bir kaldı, bir yüzü bir garip bir ifade aldı.
Aynen. Aynen. Çünkü onlar şimdi yollarına şey muhabbeti yapıyorlardı.
Şey kıvırması dedi. O zaman dedi dokunulmazlık alanlar oy kullanmasın tribine girdi
Şu
Tabii tabii tabii.
ya. Tam oradan manevra arıyor ama yok yemez.
şimdi şöyle muhabbet diyor. Diyor ki e, yaptıkları muhabbet e, önceden diyordu ki evet bu hafta buna buna e, şey yapalım, destek verdirelim, bunu yapalım. Şimdi öyle bir şey yok. Sen onu destek verdiriyorsun ama kaçta kişinin de yapacak hamlesi var.
Tabii. Birden fazla yani.
Çok iyi. Çok iyi. Dur daha yeni. Bir düşünelim daha neler çıkacak.
İlk haftadan ilk haftadan Semoş'a patladı.
Aynen.
İlk hafta.
Aynen.
Hiçbir şey belli olmaz.
Aynen.
Tabii.
Sistemde işte o şeyi bir olacak onda.
Sendeleme.
Sen, sen de abi o ilk hafta çıktığını düşünsene potaya ilk kişiden biri olduğunu.
E baksana adamların adamların tek
Ondan sonra şey.
adamlar tek ateşlemeyi Tuncay'la Serkan abi de öğrendiler.
Tabii.
Tabii.
Tek ateşlemeyi. Bak bu, bu zamana kadar daha önce tek ateşledikleri var mı? Yani o Abidin abiyi katma.
Yok o.
Hep Kuretülay'ını öyle yaktılar başını. Haksız mıyım abi?
Tabii. Kararlı duracaksın.
Kuretülay'ın başını öyle yaktılar. Eğer o hafta ee, bukete atmasalardı, haksız mıyım abi?
Tabii tabii tabii.
Doğru.
Direkt Meral'e atsalardı kimse kurtaramayacaktı.
Tabii.
O günden o hafta öğrendiler zaten stratejinin e,
Hı hı.
Ne olduğunu.
tek ateşleme stratejisini. Evet ben hatta dedim bak bu adamlar strateji bilmiyor diye. Bu adama gidecek kişiyi tahmin ediyorlar. Yani o da şu: Buket gider, işte Meral gider, Selin gider, işte arasından birini seçelim falan filan. Adamın ben Murat abi attığım andaki moralini gördün mü?
Tabii tabii.
Bir izle. Ne detaylar var abi?
Tabii tabii ben yani gördüm onu.
Hiç plan. Ağladı bir nevi.